Merhaba arkadaşlar. Ee, Call of Duty Modern Warfare üçün ee, ikinci mi? Yok, üçüncü bölümüne <clears throat> hepiniz hoş geldiniz. Hayvan gibi hastayım. Kusura bakmayın. Yani sesim öküz gibi ya da hani burnum çeke çeke oynayabilirim. Hadi başlıyorum o zaman. Nerede kaldıydım? <coughs> Nerede kaldıydım ben? Öküzüm. Vallahi öküzüm ben. Hadi devam edelim. Ya yine mi bunu izleyeceğiz? Lanet olsun ya. Bıktım bıktım. Vallahi bıktım. Aç kronometreyi aç. Aç şöyle. Ah.
What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized our air support.
Ya anladık yani, niye hep bunu izliyoruz?
As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York.
Ben onu anlamadım.
Are there any special mission units in the area we can request?
Ya amaç nedir?
J SOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal.
Ay.
Overlord, Metal Zero One is up on Greenside.
Ay. <clears throat> Ay.
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman.
Yani
The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems.
saçma. Her oyuna başladığımızda aynı şeyi izliyoruz.
The primary emission tower is on top of the stock exchange.
Yeter artık.
I need your team to destroy it.
Hani başka bir şey yani Call of Duty Modern Warfare yapsın, reklam yapsın da bunu izlemeyelim ya.
The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close.
Of.
Over.
Copy all. We'll get it done.
Delta Frost. Tamam yesinler Delta Frost'unu hadi be.
Go secure the lobby while you hit the trading floor.
Hah, neredeyiz?
Roger that.
Ben burada öldüydüm değil mi?
Metal, let's roll. Targets at nine o'clock high!
Neredeyiz? Lan. Annem. As. Şerefsiz. Geber ulan. Sen de geber. Anne Allah Allah Allah. Geber. Hayvan. Başka. Şerefsiz. Şeref. Nerede o? Nerede o? Nerede o pezevenk? Tamam nereye geçiyoruz? Dur ben de geçeceğim. Neredeler? Ateş etme. İt. İt. Dondu. Heh, geldi. Donmaması için var ya bir sürü şey yaptım. Bir sürü. Hiçbir şey açık değil. Yapmam gereken o kadar montaj falan var. Hiçbiri açık değil ya. Bıraktım hepsini. Mermi de bitecek şimdi. Go derken.
Şerefsiz. Sıçarım. Ağzına sıçarım. Aç ağzını. Aç. Kim ateş ediyor la? Sen adam mısın oğlum? Fare de çıkıp çıkıp yürüyor, iyice uyuz oldum. Göz kadar fare zaten. Şerefsiz. Oo. Allah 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 vurun. Kim vuruyor beni? Hangi şerefsiz vuruyor beni? Hangi orospu vuruyor? Durun la yerinizde. Şerefsiz. Sikerim ecdadını. Vur. Ayı. Nereye şimdi dayı? Sen ben dayı. Sen ben neyiz? Gidiyoruz mu? Aa, anam kaç kaç kaç. Ne oldu? Kim o ateş eden? Sen nereden geldin göt? Yaklaşma pezevenk. Uzaktan vurul işte ne? Bu bizim adam mı? Ha, trak. Hero trak ha. Şerefsiz. Geber ulan. Kim ateş ediyor? Ah, bu bizim adam değil mi? Bu bizim adam değil mi? Oh. Geberiyorum. Oo, bir mermi gelmiş, çok güzel. Hadi trak. Hadi paşam. Nereye? Buradan mı? Ben niye götürüyorum sizi? Ha, yukarı. Sandman pezevenk. Allah. Vurmayın lan. Vurmayın sikerim. Vurmayın. Abi vurma abi. Abi. Dur şunu ağzınıza sıçacağım bekleyin.
Frost, up the lantern. We're on your six.
Kim vuruyor? Ha, bir tane gördüm. Pezevenk. Ne oluyor lan? Füze mi attınız? Şerefsiz. Şerefsiz. Geber hayvan. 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 Gidiyoruz mu?
Nasıl tırmanacağız? Ah Allah bela. Trak öldü mü? Ya nasıl tırmanıyoruz? Allah'ım ya Rabbim. Optimus. Kontrol. Tırmanmak neydi? Tırmanmak. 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 Neyse artık. E, F, N deneyelim bir şey. E. Ay sıçacağım ha. F. N. Allah Allah. Nerede bu? Kontrol. Moment mi? Jump. Yok. Tırmanmak neydi ya? Allah Allah. Shift mi kontrol mü ne? Shift. Ha. Böyle miymiş lan? Tüh, Allah belanı versin.
Keep moving. The jamming system, it's up on the second tier.
Kedimiz. O orospu çocukları. Acımam, sikerim. Sikerim. Pezevenk, sen kime ateş ediyorsun oradan? Bak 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 şerefsize bak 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 bak. Allah. Oh. Oh. Yardım edin lan. Yardım edin. İyi mi can hadi. Can dol, can dolsun hadi. Sikerim. Sülalenizi sikerim oradan. Ateş etme. Adam gibi gel konuşak. Sülaleni sikerim. Gidiyoruz. Hadi. Allah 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 Allah. Gerçi gavur oyunda Allah Allah diye gidiyor.
Put thermite on the jammer's power supply.
Ah! Orospu bu çocuğu. Allah Allah. Oh. Oh, patlatacağım lan gerizekalı. Patlıyor mu? Oh, ah. Ah. Kaç lan kaç gerizekalı. Oh. Oh. Geber geber. Sen de geber geber. Geber ulan. İt. İt. Köpek. İt.
Git. Git. Geber. Şerefine sıçtım. Gitmediniz mi daha? Git, gitmediniz. Aman olsun. Çok clear, temiz. Hadi. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Kime ateş ediyorsun? Kim var? Ne durdun öyle?
Burn a hole in the jammer.
Jammer? Sandman. Sandman nerede? <clears throat> F.
Right in place. Clear the blast radius.
Oh, kaç kaç.
Frost.
Vay babam vay. Adios amigos. Sıçtık ağızlarına sıçtık.
Zero one. Target neutralized.
Helal lan, ben böyle oynar mıydım? Hiç bilmediğim bir oyunu bu kadar iyi oynamam. İşte iyi oyun da oynayamam yani. Kanalla birlikte başladım böyle oynamaya.
That's affirmative. We got you loud and clear.
Neredeyiz?
Roger, Zero one. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil.
Pezevenk.
E T A three minutes.
Pezevenk.
Roger, we're standing by.
Pezevenk.
I S R is back online.
Pezevenk.
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
Oo, ne oldu?
You now have OPCON on a fully armed Predator.
Kim o ateş eden orospu? Bu mu?
Establish an uplink with the Predator and buy us some time.
Vurmayın lan. Ha bir dakika dur. Dört. Gel baba. Gel baba. Dört.
Hind incoming! Knock it out of the sky!
Evet. Ne yaptım lan az önce ben?
Smoking!
Neyse artık.
Here's our exfil! Load up!
Şerefsiz. Allah. Ah. Kaç. Oh. Oh. Ölüyorum, bekle. Sandman. Lan. Ben siz gitmeyin. He. Oh be.
Hold on, we're going vertical! Multiple contacts, lower rooftop!
Arkadaşlar devam ediyorum. Gitti oyun az önce, iğrenç oldu. Ben burada laptopu açıyordum galiba. Bir dakika dur. Laptopu açıyorum. Açsana laptopu. Açmıyor demek ki bok var. Ha bak tam atlarken çok güzel bak tam yerinde. He. Oh be. Her bok hallettim artık herhalde bir şey olmaz.
Multiple contacts, lower rooftop!
Kime vuruyorsun?
Metal Zero One, stand by for new mission directive.
Kime vuruyorsun?
Over.
Roger, Overlord, send it!
Ha şerefsiz.
We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel.
Geber ulan.
Proceed to new York Harbor to assist.
Geberin.
Copy your last.
Geber hayvan.
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings
Bir dakika. Kronometreyi açalım. Video beş saat olmasın.
in your airspace.
Şimdi kim vuruyoruz?
Enemy bird incoming!
Bunlar kim?
Stay on him! Stay on him! Frost, down that Russian bird!
Şerefsizler. Sıçarım. Sıçarım. Kaç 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 kaç.
Tally target right side high.
Kimi vuruyoruz? Allah!
Two more!
Bu şerefsiz.
Heavy fire! Take evasive action.
Aa!
Enemy bird is down!
Aa, vur. Vur. Burada. Hadi lan.
Good work!
Hadi. Oh. Oh. Geber git. Korkuyor musun? Bizim başka uçağı vuracağım diye ha?
Keep scanning your sectors. I think we lost them! Shit! Enemy high!
Oh. Oh. Ne? Nereden çıktın götün oğlu?
He's behind the building! Behind the building!
Sen nereden çıktın?
Frost, can you get a beat on him?
Ne ara çıktın pezevenk? Şerefine. Vur. Şerefsiz. Allah. Ne oldu lan? Lan bize düşmesin, kaç. Kaç.
Look out! We're hit! We're hit!
Düşüyoruz işte geri zekalı. Kaç demedim mi ben sana? Al kırdın kırdın al. Al kırdın. Al işte. Al sıçtık al. Yanıyoruz, gebereceğiz. Oyun bitti ha. Oyun bitti ha. Daha üç, üç, ikinci, kaçıncı, üçüncü bölüm lan.
Hold on!
Ne oluyor lan? Oh!
Okay, torque feels okay. Tail rotor effective.
Atlıyoruz mu?
Hydraulics holding. Collective and pitch set. Fuel seventy percent.
Ne yapıyoruz?
Overlord, this is zero one. We are en route to the harbor. Over.
Roger zero one, the skies are clear. Good luck. Out.
Heh, ne oldu? Bitti mi? Bitti mi? Vay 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 vay. Bitti mi şimdi yani? Vay, yeni görev mi? Yapamayacağım vallahi yapamayacağım.
This is Lightning three one. Guidance systems are back online.
Yine beceremeyeceğim, öleceğim hep bak.
Standing by with a full payload of J DAMs. Requesting clearance.
Lightning three one, you are cleared to engage.
Oh, bu ekibi sevdim ya.
Bringing on deck D O T five seconds.
Bu kalsın, bu Overlord falan.
Weapons away.
Sandman.
Verify initial strikes on the Predator feed. Sir, appears all sites have been neutralized. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river.
What's our next target?
The Russian command vessel is an Oscar two submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack.
Roger, what's the mission?
Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck.
Get up, boys. Where's our infill point?
Ee, tamam. Niye bu kadar sustum?
Brooklyn Battery Tunnel. I thought it collapsed. It did.
Çok sustum ya. Benim artık
In position.
S D V Team four, this is Metal zero one.
kapatmam lazım ama daha yani var.
Radio check in the blind, over.
Çok korkuyorum.
Roger, zero one, we have you five by five.
İçimde bir şey var böyle.
Phase line Echo secure. We have execute authority.
Öküz var.
We're one minute out.
Kaldıramıyorum. Neden böyle bir sorumsuzluk mu yaptım hiçbir fikrim yok.
Copy that. Just don't start the party without us.
Bu ne? Laptop çıkmış.
Almost through.
Bir şey yok tamam. Ne yapıyorsun? Az siktir. Az. Oha yok artık. Şuş. Oğlum suyun altında mermi gitmez ki.
Primary entry point is open. Stay tight. Easy to get separated down here.
Yok can. Yok yok. Yok yok yok. Yok artık. Yok. Yok. Yok lan. Bu ateş ediyor mu? Ben sürmüyorum ha bu arada. Nereye gidiyorsun? Ha, sürüyorum. Şu anda ben sürüyorum.
Damn. Think anyone got out?
Sensin D M lan. Sensin lanet pezevenk.
Nothing we can do for them now.
Burada bana verdiğin sürmeyi de bilmiyorum. Millet gebermiş burada. Neyin peşindesin?
Maintain two nine five degrees, three hundred meters to link up. Metal zero one, got you on the tracker.
Şerefsize bak.
Roger, approaching rendezvous.
Bir aşağı. Oy. Ne, ne zevkliymiş la. Oyun hep böyle geçsin.
SEAL team should be up ahead. I see them.
Allah çarpacağız.
Sub's on the move. Intercept window is closing fast. Roger that. Lead the way.
Niye hızlandık la? Niye hızlandık?
Watch your sonar. Russians are laying mines. Eyes on your sonar.
Allah çarpacağım ha.
Mine. Keep it steady.
Allah. Ne oluyor? Bu şey mi? Benzin mi bitti? Cürüplüğe bak.
Right.
Benzin bitti. Suyun altında benzin bitti. Ne oluyor? Bu tarafa mı? Ne var? Sandman dur. Sandman bunu takip edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Gemiye mi gideceğiz?
Got another mine.
Clear.
Temiz mi? Şu an çok heyecanlandım. Neden bilmiyorum. İçimdeki öküz de kalktı. Tamamen heyecanlıyım şu anda.
Power down. Here we go. Turret approaching. Oscar two, eight o'clock.
Niye durduk la? Yürü, benzin bitti. Sandman. Şş, hop. La bir benzin bidonu yok mu bagajda? Alo.
Steady.
Sessiz sessiz konuşma, ne oldu? He, gemi mi geçiyor, anladım. Hani gebermişiz gibi yapıyoruz. Aa, anladım.
Wait until she passes.
Ah. Ay. Ne oldu bana, öküz gibi hastayım ya.
Okay, go.
Heh, okey go. Yürü paşam.
Get in position. Planting.
Na bak oyun kaydolmuş. Kapatayım mı artık?
Planting. Frost, plant the mine on the sub.
Kapatıyorum artık.
Frost, get in position.
Hadi kapatmıyorum hadi. Hadi. Bunların gemiyi kaybedelim. Bir sonraki save'de kadar işte ne yapalım. Çünkü daha erken yani. Çok azıcık daha oynayacağım. Çok minicik. Hemen.
Hurry up.
Hurry up. Acele et. Ha, iyice dibine mi gireceğiz? F. Ne yaptım lan?
Okay, go.
Al işte.
Get in position. Planting.
Al. Al işte. Al.
Planting.
Buyurun.
Frost, plant the mine on the sub.
Gördün mü? Al. Yapamıyorum işte. Anladınız mı? Beceremiyorum ben oyunu. Tamam, ben gider yaparım.
Frost, move.
Ne oldu? Heh, yaptım galiba.
Mine's armed. Clear out. Good job.
Kaç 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 kaç.
Prep the exfil. Going explosive.
Ben sürmüyorum ha şu anda. Aa, game saved diyor.
Overlord, this is Metal zero one. Sub is surfacing.
Dur şu kapansın.
Commencing assault.
Roger zero one, continue to primary objective.
Ee, şey olsun, patlasın.
We need control of the sub's missiles.
Oo bak çok güzel yerde bitirdim. Vallahi çok güzel yerde bitirdim.
Position.
Vallahi çok güzel yerde. Vay be. Bakın şimdi izleyin patlayışını. Ya da patlamış mı? Ne ara patlamış? Ha, maskeyi çıkarttık. Gidiyoruz. Tamam hadi kapatıyorum. Hoşça kalın.